Merhaba sevgili öğrenciler, ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli matematik öğretmeni Filiz Ergüder. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin yirmi dört temel yeterlilik sınavında çıkan matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. yirmi birinci soru. on dokuz kişilik bir sınıfta öğrenciler üç sorudan oluşan bir sınava girmiştir. Bu sınavda sorulardan biri bir puan, biri iki puan, diğeri ise üç puan değerindedir. Sadece doğru cevaplanan soruların puanları toplanarak her öğrencinin puanı hesaplanmaktadır. Sınav sonucunda öğrencilerin aldığı puanlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Alınan en düşük puan üçtür. altı öğrenci üç puan, beş öğrenci ise altı puan almıştır. beş puan alan öğrenci sayısı dört puan alan öğrenci sayısına eşittir. bir puanlık soruyu doğru cevaplayan öğrenci sayısı on bir olduğuna göre üç puanlık soruyu doğru cevaplayan öğrenci sayısı kaçtır diye sorulmuş bize. En düşük puan üç olduğuna göre öğrenciler üç, dört, beş ve altı puan almışlardır. E, altı öğrenci üç puan almış, beş öğrencimiz de altı puan almış. Yani altı artı beş eşittir on bir öğrenci. Toplamda on dokuz öğrencimiz olduğuna göre evet dört ve beş puan alan öğrenci sayısı sekizdir. Şimdi dört ve beş puan al-, e, alan öğrenci sayıları eşit olduğuna göre bunlar da dörder öğrenci olacaktır. Şimdi başka bir tabloyla devam edelim. Öğrencinin üç puan alabilmesi için ya üç puanlık soruyu doğru cevaplaması gerekir ya da bir ve iki puanlık soruları doğru cevaplaması gerekir. Öğrencimizin dört puan olabilmesi için bir ve üç puanlık soruları doğru cevaplaması gerekir. beş puan alabilmesi için iki ve üç puanlık soruları doğru cevaplaması gerekir. altı puan alabilmesi için tüm soruları doğru cevaplaması gerekir. Şimdi altı puan alan beş öğrencimiz var. beş puan alan dört öğrencimiz ve dört puan alan dört öğrencimiz var. Bize başka hangi bilgiyi vermiş? bir puanlık soruyu doğru cevaplayan öğrenci sayısını on bir olarak vermiş. Bakın burada beş öğrencimiz var. Burada dört öğrencimiz var. Yani beş artı dört dokuz öğrenci. on bir eksi dokuz dediğimizde iki öğrencimizin de bir ve iki puanlık soruları doğru cevaplamış olması gerekir. Şimdi üç puanı olan altı öğrenci olduğuna göre buradaki boşluğa da ne yazacağız? dört yazacağız arkadaşlar. Şimdi bize e, sorulan soruya bakacak olursak eğer üç puanlık soruyu doğru cevaplayan öğrenci sayısı kaçtır diye sormuş. Bakın şu şekilde hesaplayacağız. dört öğrencimiz burada var. dört öğrencimiz burada var. dört öğrencimiz burada var ve beş öğrencimiz de burada var. Yani üç tane dört artı beş dediğimizde on iki artı beşten on yedi öğrencimiz üç puanlık soruyu doğru şekilde cevaplamıştır. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.
yirmi ikinci soru. Vücut kitle indeksi bir kişinin vücudundaki tahmini yağ oranını gösteren bir hesaplama yöntemidir. Bu yöntemde öncelikle kişinin kilogram türünden ağırlığı ve metre türünden boy uzunluğu ölçülür. Daha sonra kişinin ağırlığının boyunun karesine bölünmesiyle o kişiye ait vücut kitle endeksi hesaplanır. Aşağıdaki tabloda belirli yaş aralıklarına göre ideal vücut kitle endeksi aralıkları verilmiştir. otuz yaşındaki İlayda'nın yaşına uygun en küçük ideal vücut kitle endeksi değerindeki aralığı ile en büyük ideal vücut kitle endeksi değerindeki aralığı arasındaki fark on iki virgül sekiz kilogram olarak hesaplanmıştır. Buna göre İlayda'nın boyu kaç metredir? İlayda otuz yaşında olduğuna göre arkadaşlar bakın şu aralığı ne yapacağız? Evet, alacağız. Yani e, ideal vücut kitle endeksinin en düşük yirmi, en büyük yirmi beş şeklinde olacak. Şimdi e, ağırlığı A ile gösterelim. Boy uzunluğunu da B ile gösterelim. Bu durumda bakın en düşüğe göre hesapladığımızda A bir bölü B'nin karesi eşittir yirmi ya da A bir bölü B'nin karesi eşittir yirmi beş şeklinde olacak. Buradan A bir değerimizi yirmi B kare, A iki değerimizi de yirmi beş B kare olarak bulmuş oluruz. Hemen A iki eksi A bir değerine baktığımızda yirmi beş B kare eksi yirmi B kare eşittir ne olarak verilmiş bize? on iki virgül sekiz kilogram olarak verilmiş. Bu durumda beş B kare değerimiz on iki virgül sekiz olacaktır. Yani B kare değerimiz on iki virgül sekizi beşe böldüğümüzde iki virgül elli altı olacaktır. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda B değerimizi bir nokta altmış metre olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Ee, bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir. yirmi üçüncü soru. Bir kentte bulunan fabrikaların her biri gıda, mobilya, plastik ve tekstil alanlarından yalnızca birinde üretim yapmaktadır. Bu fabrikaların üretim alanlarına göre sayıca dağılımı şekil birdeki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu fabrikaların toplam elli dört tanesi ihracat yapmaktadır. Her bir üretim alanı için o alanda üretim yapan fabrikalardan ihracat yapanların sayısının o alanda üretim yapan toplam fabrika sayısına oranı yüzde olarak şekil ikideki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre bu kentte bulunan toplam fabrika sayısı kaçtır diye sorulmuş bize. Birinci şekildeki daire grafiğine baktığımızda arkadaşlar, şimdi e, tekstil üretimi yapan e, fabrikaların sayısını doksan derece ile gösterildiği için doksan K diyebiliriz.
Devam edelim. Gıda üretimi yapan fabrikalar için bakın onun derecesini de hemen şu şekilde bulalım. altmış derece artı yüz yirmi derece artı doksan derece eşittir ne olacaktır? yüz seksen, iki yüz yetmiş derece. üç yüz altmış derece eksi iki yüz yetmiş derece dediğimizde evet gıda üretimi yapan fabrikaların derecesini doksan derece bulduk. Bu durumda evet bunu e, adedi içinde doksan K diyebiliriz. Şimdi plastik üretimi yapan fabrikaların derecesi altmış derece olduğu için adedi için altmış K diyelim. Mobilya üretimi yapan fabrikaların sayısı için de yüz yirmi K'yi kullanabiliriz. Şimdi bakın, gıda e, üretimi yapan fabrikaların yüzde kırkı ihracat yapmaktaymış. Yani çarpı kırk bölü yüz dediğimizde buradaki sıfırları sadeleştirdiğimizde otuz altı K adet kadar ihracat yapmaktaymış gıda üreten fabrikalar. Plastik için de aynı, e, mobilya için de aynı şekilde bakalım. yüzde yirmi beşmiş, yani yirmi beş bölü yüz dediğimizde hemen e, e, sadeleştirdiğimizde dört, otuz K şeklinde bulmuş oluruz. Plastik için yüzde yetmişmiş. yetmiş bölü yüz dediğimizde yine sıfırları sadeleştirdiğimizde altı kere yedi kırk iki K adet olduğunu görürüz. Tekstil için de yüzde altmış olduğu için yüzde altmışını hesapladığımızda yine sıfırları sadeleştirdiğimizde elli dört K adet kadar ihracat yaptığını bulmuş oluruz. Şimdi bunları topladığımızda elli dört, otuz altı ile topladığımızda doksan, kırk iki ile topladığımızda yüz otuz iki, otuz ile topladığımızda yüz altmış iki K eşittir neymiş? elli dört adetmiş. Bu durumda K değerimiz elli dört bölü yüz altmış ikiden ne olacaktır? bir bölü üç şeklinde olacak. Bakın birinci daire grafiğinde fabrikaların sayısına üç yüz, yani daire grafiği üç yüz altmış derece olduğu için toplamda üç yüz altmış K olduğuna göre üçte biri ne olacaktır? üç yüz altmış K eşittir. Yani üç yüz altmış çarpı bir bölü üç dediğimizde yüz yirmi adet fabrika olduğunu bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız B seçeneği. yirmi dördüncü soru. Bir okula cam ve plastik şişelerin geri dönüşümü için iki tane geri dönüşüm kutusu konulmuştur. Bu kutulardan birine özdeş cam şişeler, diğerine ise özdeş plastik şişeler boş olarak atılmıştır. Boş olan bu kutuların konulduğu ilk günün sonunda cam şişelerin olduğu kutudaki şişe sayısı, plastik şişelerin olduğu kutudaki şişe sayısının iki bölü üçüne eşittir. Ayrıca ilk gün toplanan cam şişelerin toplam kütlesinin plastik şişelerin toplam kütlesine oranı sekiz bölü beş olarak hesaplanmıştır. Buna göre bir plastik şişenin kütlesi bir cam şişenin kütlesinin kaç katıdır diye sorulmuş bize.
Hemen şu şekilde bir tablo hazırlayalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi e, cam şişelerinin sayısının plastik şişelerin sayısına oranı iki bölü üç şeklinde verilmiş. Yani ben cam şişelerin sayısına iki K dediğimde plastik şişelerin sayısına da üç K diyebilirim. E, cam şişelerin toplam kütlesinin plastik şişelerin toplam kütlesine oranı da sekiz bölü beş olarak vermiş. Yani cam şişelerin toplam kütlesine sekiz T dediğimde plastik şişelerin toplam kütlesini de beş T olarak e, belirleyebilirim. Şimdi birim kütle, yani bir tane camın kütlesini bulabilmek için toplam kütleyi adede bölmemiz lazım. Yani sekiz T bölü iki K dediğimizde sadeleştirdiğimizde dört T bölü K arkadaşlar bir adet cam şişenin kütlesi olur. Plastik şişenin kütlesini aynı şekilde bulalım. beş T bölü üç K şeklinde olacaktır. Bize diyor ki bir plastik şişenin kütlesi bir cam şişenin kütlesinin kaç katıdır? Yani cam şişenin kütlesinin kaç katı plastik şişenin kütlesidir diyor. Bu durumda soru işaretini bulabilmek için plastik şişenin kütlesini cam şişenin kütlesine bölmemiz lazım. Hesaplayalım. beş T bölü üç K bölü dört T bölü K arkadaşlar. Yani beş T bölü üç K çarpı K bölü dört T. Buradaki harfler sadeleştiğinde beş bölü on iki şeklinde cevabımızı bulmuş oluruz. Düzeltelim. beş bölü on iki. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. yirmi beşinci soru. Bir tenis turnuvasına katılan yirmi tenisçiden her biri turnuvaya katılan diğer tenisçilerle birer kez karşılaşmıştır. Toplam on dokuz hakemin görevlendirildiği bu turnuvada her bir karşılaşma için üç hakem görevlendirilmiştir. Bu turnuvada tüm hakemler eşit sayısıyla karşılaşmada görev aldığına göre bir hakemin görev aldığı karşılaşma sayısı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle kaç tane karşılaşma yapılmış ona bakalım isterseniz. yirmi tenisçimiz olduğuna göre yirminin ikilisi yani yirmi çarpı on dokuz bölü iki, yani yirmi ile ikiyi sadeleştirdiğimde yüz doksan adet karşılaşma yapılmış. Şimdi hakemlerin almış olduğu toplam görev sayısını bakın iki şekilde hesaplayabilirim. Birincisi yüz doksan tane karşılaşma yapılmış ve her karşılaşmada üç hakem görev aldığına göre yüz doksan çarpı üç şeklinde hesaplayabilirim. Ya da on dokuz tane hakemim var ve e, bunlar bu karşılaşmada eşit sayıda görev aldıklarına göre ve biz bu sayıya x dersek eğer on dokuz çarpı x şeklinde hesaplayabilirim. Bunları eşitlediğimizde arkadaşlar bakın on dokuza yüz doksan sadeleşecektir. X değerimizi otuz olarak bulmuş olduk. Yani bir hakemin almış olduğu toplam görev sayısı otuz olacaktır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği.
yirmi altıncı soru. Müge'nin bilgisayarında altı tane dosyanın yer aldığı bir klasörün ekran görünümü aşağıdaki şekilde verilmiştir. Müge bu klasördeki altı dosyadan belirli sayıda dosyayı sildikten sonra kalan dosyaları boyutlarına göre küçükten büyüğe doğru sıralamıştır. Daha sonra bu dosyaları oluşturma tarihine göre eski tarihten yeni tarihe doğru sıraladığında dosyaların sıralamasının değişmediğini görmüştür. Buna göre Müge bu altı dosyadan en az kaç tanesini silmiştir diye sormuş bize. Burada bize söylemeye çalıştığı şey, Müge bazı dosyaları sildikten sonra boyut olarak küçükten büyüğe ya da oluşturulma tarihi olarak eskiden yeniye doğru sıraladığında iki sıralamanın da aynı olduğunu görmüştür. Şimdi bunu buna göre düşünecek olursak eğer, öncelikle e, dosyalarımızı tarih, e, oluşturma tarihine göre eskiden yeniye doğru sıralayalım. bir Mart, bir Mart alalım. bir Mart dosyamızın büyüklüğü dört yüz kilobayt. Daha sonra üç Mart var. üç Mart dosyamızın büyüklüğü yüz seksen kilobayt. Sonra dört Mart var. dört Mart baktığımızda dosyamızın büyüklüğü iki yüz seksen kilobayt. Daha sonra altı Mart var. altı Mart dosyamızın büyüklüğü beş yüz kilobayt. Sonra yedi Mart var. yedi Mart baktığımızda dosyamızın büyüklüğü yedi yüz otuz kilobayt. Ve son olarak da dokuz Mart var. dokuz Mart'a baktığımızda dosyamızın büyüklüğü iki yüz altmış kilobayt. Şimdi tarihi eskiden yeniye doğru sıraladığımızda boyut olarak bu sırayı bozan kaç tane dosyamız var arkadaşlar? Dikkat ederseniz iki tane dosyamız var. bir Mart dosyamız ve dokuz Mart dosyamız. Bunun ikisini sildiğimizde tarih sıralamasına veya boyut sıralamasına göre dosyanın sıralamasının değişmediğini görüyoruz. Yani en az iki tane dosyasını silmiş olması gerekir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. yirmi yedinci soru. Dikdörtgen biçiminde olan şekildeki banyo duvarı dikdörtgen biçiminde olan aynı ebatlardaki sarı ve mavi renkli özdeş fayanslarla fayanslar arasında boşluk kalmayacak biçiminde tamamen kaplanacaktır. Bu kaplama işlemi şekilde gösterildiği gibi sırasıyla bir sıra sarı, bir sıra mavi fayans kullanılarak tamamlanacaktır. Kaplama işlemi bittiğinde sarı fayansların kapladığı alanın mavi fayansların kapladığı alana oranı üç bölü dört olarak hesaplanmıştır. Buna göre bu duvardaki fayansların toplam sayısı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi sarı ve mavi fayansların alanları birbirine eşit olduğu için e, burada bana vermiş olduğu alanları oranını ben adetleri şeklinde de ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Bakın e, dört tane sarı fayans, altı tane mavi fayans. Yine dört tane sarı fayans, altı tane mavi fayans şeklinde ne yapacak? Kaplamam devam edip gidecek.
O zaman sarı fayansların olduğu sıra sayısına S dersem dört çarpı S şeklinde olacaktır. Bölü mavi fayansların e, bulunmuş olduğu sıra sayısına M dersem bu da altı çarpı M şeklinde olacaktır. Alanları oranında neymiş arkadaşlar? üç bölü dört şeklindeymiş. Evet. Sarı fayansların kapladığı alanı mavi fayansların kapladığı alanı oranı üç bölü dört. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam on altı S eşittir on sekiz M. Buradan e, sadeleştirme yaparsam ne olacaktır arkadaşlar? İse diyelim. sekiz S eşittir dokuz M şeklinde olacaktır. Yani sarıların sıra sayısına ben dokuz T dersem mavilerin sıra sayısına da ne diyeceğim? sekiz T diyeceğim. Şimdi sıra, sarı olan sırada dört tane sarı olduğuna göre dokuz çarpı dört nedir? otuz altıdır. Mavilerin bir sırada altı adet olduğuna göre sekiz çarpı altı bu da kırk sekizdir. İkisini topladığımda seksen dört adet fayans şeklinde ne yapmış olurum? Cevabımızı bulmuş olurum. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. yirmi sekizinci soru. Akın ile Gökay birden ona kadar olan doğal sayılarla numaralandırılmış on topun bulunduğu bir torbadan top çekerek bir oyun oynamaktadır. Torbadan iki top çeken Akın, çektiği topların numaraları çarpımını Gökay'a söyledikten sonra aralarında şöyle bir konuşma geçmiştir. Akın, çektiğim topların numaralarını bulabilir misin? Gökay, verdiğim bilgi yetersiz, birden fazla çözüm var. Akın, çektiğim topların numaraları toplamı on bir desem, Gökay, tamam şimdi kesin olarak buldum. Buna göre Akın'ın çektiği topların numaraları farkı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş bize. Şimdi toplamları on bir olan numaralara bakalım. bir artı on, iki artı dokuz, üç artı sekiz, dört artı yedi, beş artı altı şeklindedir. Şimdi bu sayıların çarpımlarına bakalım. Nedir? on, on sekiz, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz. Şimdi çarpımları on olan bir ve onun dışında nedir? iki ile beş vardır. Yani iki farklı durum söz konusu. O halde farklarına bakalım. Nedir? on eksi birden dokuz. dokuz olabilir arkadaşlar. Sonra e, çarpımları on sekiz olan iki ve dokuzdan başka üç ve altı vardır. Yani birden fazla çözüm vardır. O zaman yine farkına baktığımızda dokuzdan iki çıktı yedi. Yani yedi de olabilir. Çarpımları yirmi dört olan üç ve sekiz dışında altı ve dört vardır. altı kere dört de yirmi dört olduğu için birden fazla çözüm vardır. O halde sekiz eksi üçten beşi de alabiliriz. Yani bu da olabilir. Çarpımları dört ve yediden başka yirmi sekiz olan başka sayı yoktur.
Yani birden ona kadar olan sayılardan arkadaşlar. Bu durumda bunu ne yapamayız? Alamayız. Yani yedi eksi dörtten evet üç nedir? Bizim e, olmama durumumuzdur. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Son e, duruma da bakacak olursak çarpımları otuz olan nedir? üç ve on da vardır. Yani altıdan beş çıktı nedir? Bir de e, bu iki sayının farkı olabilir. yirmi dokuzuncu soru. Duru sınıfındaki öğrencilerden oluşturulabilecek tüm üç kişilik grupların kırk beş tanesinde kendisinin yer aldığını gözlemlemiştir. Buna göre Duru'nun sınıftaki öğrencilerden oluşturulabilecek tüm üç kişilik grupların kaç tanesinde Duru bulunmamaktadır? Şimdi arkadaşlar sınıfı üçer kişilik gruplara ayırdığımızda bu kişilerden birinin Duru olmasını istiyorum. Şimdi sınıf mevcuduna N diyelim isterseniz. Yani bu sınıfta ne adet kişi olsun. Şimdi Duru'yu çıkardığımızda yani n eksi birin ikili kombinasyonu neye eşit olacaktır? kırk beşe eşit olacaktır. Hemen n eksi birin ikili kombinasyonu eşittir n eksi bir çarpı n eksi iki bölü iki, o da eşittir kırk beş dediğimizde n eksi bir çarpı n eksi iki eşittir doksan. Şimdi doksan ardışık iki sayının çarpımı olarak düşünürsek nedir? dokuz çarpı on şeklinde olacaktır. Yani n eksi bir eşittir on ise n değerimiz on birdir. Yani bu sınıf on bir kişilikmiş arkadaşlar. Şimdi diyor ki yine üç kişilik gruplar oluşturalım. Bunlar da Duru bulunmasın diyor. Şimdi on bir kişilik sınıftan Duru'yu çıkarttığımız zaman on kişi kalacaktır. Yani onun üçlü kombinasyonu bizim cevabımız olacaktır. Yani on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki dediğimizde sadeleştirelim arkadaşlar. dört yani on iki çarpı on o da eşittir yüz yirmi olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. otuzuncu soru. Aynı evde yaşayan üç arkadaştan Erman bir adet, Görkem iki adet ve Kerem üç adet kargo paketi beklemektedir. Bu üç arkadaş eve gelen altı kargo paketinin üzerindeki alıcı bilgisi kısımlarını okumadan paketleri rastgele paylaşmıştır. Bu paylaşım sonucunda herkes beklediği sayıda kargo paketi almıştır. Buna göre bu üç arkadaştan her birinin beklediği paketleri almış olma olasılığı kaçtır diye soruluyor bize. Şimdi Erman bir paket, Görkem iki paket ve Kerem de üç paket alacak. Öncelikle kaç farklı durum var ona bakalım isterseniz. Şimdi Erman altı paketten birini aldı. Geri kalan beş paketten ikisini Görkem aldı ve geri kalan üç paketin üçünü de Kerem aldı.
Şimdi bakın altı çarpı beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki çarpı üçün üçlüsü de bir olacaktır. Nedir arkadaşlar buradan? Hemen altmış farklı durum söz konusu. Bunlardan sadece bir tanesi herkesin kendi paketini aldığı durum olduğu için cevabımız bir bölü altmış olacaktır. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört temel yeterlilik sınavında çıkmış olan matematik sorularını beraberce çözdük. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar dileriz.